Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şişli Mecidiyeköy'deki Cevahir Alışveriş Merkezi'ni gezeceğiz. Sonrasında Osmanbey'de bulunan ToyseToys mağazasına gideceğiz. Hep birlikte alışveriş merkezini gezmeye başlayalım. Armağan Oyuncağa geldik. Burada Hot Wheels Regular'lar ve Matchbox'lar var. Fiyatlar yetmiş lira olmuş ve maalesef raflarda aranan modeller kalmamış. Genellikle kolay bulunan ve tercih edilmeyen bu şekildeki modeller yer alıyor. Şu anki fiyatlarla karşılaştıracak olursak yetmiş lira bir Hot Wheels almak için bence değmez. Önceden Hot Wheels biriktiriyordum altmış dört ölçe ilk başladığım zamanlarda. Sonrasında daha detaylı modellere geçtiğim için artık Hot Wheels biriktirmiyorum. Yeni başlayanlar için Hot Wheels iyi bir seçenek olabilir ama fiyatları görüyorsunuz. Bu fiyatlara alınabileceğini düşünmüyorum. Üzerine biraz daha para ekleyip de daha iyi modeller alınabilir. Facebook'ta altmış dört ölçek modellerle alakalı birçok satış grubu yer alıyor. Oralardan uygun fiyata ikinci el daha detaylı modeller alabilirsiniz. Şimdi alışveriş merkezinde bulunan diğer oyuncakçıya geçiyoruz. Toy Shop'a geldik. Toy Shop'ta büyük olan Hot Wheels setleri var. Ayrıca burada beşli setler de yer alıyor. Beşli setlerin fiyatı üç yüz kırk dokuz lira. Küçük olan setleri de kasaların oraya koymuşlar.
Şimdi kasaların oraya geldim ve buradaki standta bulunan regular setleri sizlere göstermek istiyorum. Bu bölümde çok sayıda model olmasına rağmen koleksiyon değeri olan otomobil gözüme çarpmamakta.
Biraz önce gördüğünüz gibi Hot Wheels regular setler tükenmiş. Yenileri de mağazaya gelmediği için raflara çıkartmamışlar. Toy Shop'ta Lego setleri de mevcut ama fiyatları yüksek olduğu için ben genellikle buradan almayı tercih etmiyorum. Lego setlerini genellikle internet üzerinden almayı tercih ediyorum. Amazon gibi internet sitelerinde hem fiyatları uygun oluyor hem de premium üyelere ek indirimler oluyor. Ayrıca çeşitlilik bakımından da internet sitelerinde daha fazla ürün olduğu için aradığınız modelleri kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Buradaki Lego setlerine baktıktan sonra hep birlikte D N R'a geçiyoruz.
Şimdi D N R'a geldim. D N R'a girer girmez karşı tarafta Lego setlerini görüyoruz. Buradaki setlere baktığımda tabii ki bir Harry Potter hayranı olarak ilk dikkatimi çeken set duvar tablosu seti oldu. dört bin iki yüz kırk dokuz parçadan oluşan bu seti yaparken dört farklı bölümün istediğiniz Legosunu yapabiliyorsunuz. Çok sayıda küçük parça içerdiğinden ve dikkat gerektirdiğinden artı on sekiz olarak belirtilmiş. Lego tablolarını seviyorsanız bu seti kesinlikle öneririm ama fiyatlarını araştırarak almanızı tavsiye ederim. Alt raflarda Star Wars temalı setler yer almakta.
D N R mağazasının içindeki turumuza Hot Wheels bölümüyle devam ediyorum. Burada büyük setler yer almakta. Diğer mağazalarda olduğu gibi bu mağazada da koleksiyon değeri olan bir model gözüme çarpmadı. Yediemin otoparkı gibi üst üste binmiş arabalar var burada. Yetkililerden buraya bir el atmalarını rica ediyorum. Arabaların hepsi resmen takla atmış durumda. Bir de burada setler varmış. Buradaki modellerin fiyatları da diğer mağazalarda olduğu gibi. Tekli Hot Wheels modellere bu fiyatlar verilir mi? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Modelleri gözümle incelerken aradan şu model dikkatimi çekti. Bu modeli önceden görmemiştim. Turbo koleksiyonun beşinci modeliymiş. Rengi çok güzel ama çoğu kişiye belki hitap etmeyebilir. Bakalım başka hangi modeller varmış. Size aralardan güzel bir model seçip göstermek istiyorum ama farklı ve koleksiyonluk bir model gözüme çarpmadı.
Cevahir Alışveriş Merkezi'nde bulunan iki tane oyuncakçı ve bir tane kitap evi gezdik. Gezdiğimiz üç tane mağazada da maalesef güzel bir Hot Wheels bulamadık. Şimdi Osmanbey'de bulunan ToyseToys mağazasına gidiyoruz. Oradaki modellere hep birlikte bakacağız. Şimdi Osmanbey'de bulunan ToyseToys mağazasına geldik. Mağaza içerisindeki bir altmış dört ölçek, bir on sekiz ölçek ve Lego setlerini sizlere detaylı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi hep birlikte mağazanın içerisine geçelim. Mağazanın üst katına çıktığımız zaman sağ tarafa Lego setlerini yerleştirmişler. Etkinlik gününde geldiğimiz zaman burada Lego setleri yoktu. Lego setlerini de buraya koymaları çok güzel olmuş. Üst kata çıktığım zaman özellikle burada bulunan Harry Potter setleri ilgimi çekti. Benim de koleksiyonumda olan Harry Potter setleri burada yer alıyor. En sevdiğim setlerden birisi olan teknik set de burada yer alıyor. Raflardan devam ettiğimiz zaman burada teknik setler var. Burada Ninjago'nun Lego setleri yer alıyor. Devam ettiğimiz zaman burada çok güzel bir Vespa seti var. Bunu da almayı düşündüğüm setlerden bir tanesi. Benim ilgi alanım olan Lego setlerine geldik. Harry Potter'ın setleri var burada. Şu setten fazlasıyla aldım. Çünkü ileride Hogsmeade köyünü yaptığım zaman çok işime yarayacak. Aynı şekilde Private Drive setinden de dört tane almıştım. Devam ettiğimiz zaman burada Star Wars'un setleri yer alıyor.
Ürün farklılığı açısından birçok Lego setini burada kolaylıkla bulabilirsiniz. İşte bu yüzden oyuncakçılardan daha çok bu tarz hobi ürünleri satan mağazalara gelip alışveriş yaparsanız hem daha keyif alırsınız hem de daha uygun fiyatlardan modellere kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Burada Speed Champs'in araba setleri yer alıyor. Hızlı ve Öfkeli filmindeki Brian'ın kullandığı R otuz dört G T R modelini Lego firması üretmiş. Burada da Dom'un kullandığı Dodge Charger modeli var. Hemen alt tarafında Toyota Supra modeli yer alıyor. Şimdi hep birlikte altmış dört model ölçekler için diğer standlara geçiyoruz. Mağazanın yeni getirmiş olduğu Time Micro serileri burada.
Burada B M W'nin dekalli modelleri var. İşte güvenlik aracından tutun H K S dekalli olana kadar birçok B M W modeli var. Yine bir güvenlik aracı. Bu şekilde var. Pembe renkli. Bunun bende R W B'si vardı. Turuncu var. Jantları da çok iyi bunun. Bu modeli tavsiye ederim. Burada bir tane Gulf dekalli model var. Neymiş? Mitsubishi. Yukarıya baktığımız zaman, e, G beş yüz elliler var burada. Moru çok iyi. Bir de bu rengi ilk defa yani canlı olarak görüyorum. Bu renk de çok iyiymiş. Burada Mini G T'lerin figürleri var. B B R'ların yine oldukça detaylı modelleri mevcut. Mini G T'nin burada Kaido House'lar, e, o seri var. Burada yine bir sürü B M W modelleri, işte Porsche olsun, kendi zevkinize göre hemen hemen bütün modelleri buradan renk, farklı renklerde bulabiliyorsunuz.
Mini G T standının karşı tarafında bulunan standta Greenlight'ın üretmiş olduğu film serisinin altmış dört ölçekli modelleri yer alıyor. Mesela burada altmış saniye filminin model arabasını satıyorlar. Yan tarafta A takımının aracı var. Godfather filminin arabaları yer alıyor. John Wick filminin arabası Greenlight firması tarafından gene üretilmiş. Böyle devam ettiğimiz zaman film ve dizilerde kullanılan arabalar yer alıyor. İleri taraftaki modellere bakalım. Burada muscle car'lar var. Burada genellikle ticari araçlar var. Gulf tekerli, polis arabaları var, ambulanslar var, taşıma araçları var. Burada da King Crush araçları yer alıyor.
Büyük tekerli canavar kamyon dediğimiz model arabalar buradan kolaylıkla temin edebilirsiniz. Bu tarafta çekiciler var. Burada garaj aksesuarları var. Bu şekilde liftler, akordeon liftler yer alıyor. Yedek tekerlekler ve jantlar var. Bu tarafa geçtiğimizde yine taşıyıcı arabalar var. Ve arka tarafta ürün çeşitliliği açısından oldukça fazla Matchbox'lar ve Hot Wheels'ler yer alıyor. Hot Wheels'lerde Team Transport setleri de burada yer alıyor. Buradaki standlarda bulunması zor olan eski Mini G T'ler yer alıyor. Alt tarafta da yine Mini G T'nin eski modelleri satışta. Burada daha küçük ölçekli setler de yer alıyor. İlerlediğimiz zaman burada premium setler var. Yine çok eski setler yer alıyor burada. Hemen hemen premium setlerin hatta hepsi var diyebilirim. Koleksiyonunuzda eksik olan modelleriniz varsa buradan kolaylıkla temin edebiliyorsunuz. Burada Hot Wheels Regular'ların çok eski setleri yer alıyor. Zaten fiyatlardan da anlaşılıyor eski model oldukları. Burada Matchbox'ın Alman serisi bulunuyor. Alt tarafta Matchbox'ın eski setleri var. Şimdi asıl ilgi alanımız olan on sekiz ölçekli modellere geçiyoruz. Burada on sekiz ölçekli modeller var. Top Speed firmasının ürettiği modelleri görüyorsunuz. Aynı modelin farklı renkleri yer alıyor burada. Mesela pembe rengi var. Mat siyah rengi var. Burada mor rengi var. Burada beyaz diyemem, böyle kırık beyaz diyeyim. Öyle bir renk var. Burada Audi'ler var. Şu model gerçekten çok güzel. Model araba kendisi siyah renk. Üstünde kahverengi karbon dekaller yer alıyor. Burada aynı model arabanın kırmızı rengi ve lacivert rengi yer alıyor. Bu araçlar on sekiz ölçekli olduğu için ve Top Speed firmasının ürettiği için oldukça detaylı ve fiyatları yüksek. Bu tarafa geçtiğimiz zaman yine Top Speed'in ürettiği Nissan serileri var. Nissan R otuz beşin modellerini görüyorsunuz. Liberty Work dekalli olan modeller. Devam ettiğimiz zaman burada B M W var. B M W'nin güvenlik aracı. Rengi muhteşem. Videoda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama gerçekte gördüğünüz zaman hayran kalabileceğiniz bir renge sahip. Burada yine B M W'nin başka bir modeli var.
Burada bende G T Spirit'in üretmiş olduğu modeli vardı. Burada da Top Speed firması yine üretmiş. İkisi de oldukça detaylı. Burada da turuncu rengi yer alıyor. Üst tarafta kırmızı renkli farklı bir B M W kasası var. Devam ettiğimiz zaman burada dekalli model araçları görüyoruz. Ve burada herkesin sevdiği bir Supra var. Supra'nın ikinci kasası G R Supra olarak geçiyor. Üst tarafta da Advan dekalli olan G R Supra'yı görüyoruz. Hemen arka tarafa döndüğümüz zaman burada McLaren'in Formula bir aracı var. Lego Technic bunu bizler için yapmış. Bu tarafta Dom'un Dodge Charger'ı var. İlerlediğimiz zaman burada bir tane Ferrari bizi karşılıyor. Onun altında da Lamborghini var. Bu setler çok büyük ve teknik parçalardan oluştuğu için güzel olmasına rağmen ben alıp da yapmayı düşünmüyorum. Çünkü hem evde sergileyebilecek yerim yok hem de teknik setlere giriş yaptığım zaman koleksiyonum çok dağılmış olacak. O yüzden sadece genellikle Harry Potter setlerini alıp da yapmayı düşünüyorum. Şimdi videoyu kapatmak için mağazanın dışına çıkıyoruz. Bugün hep birlikte Cevahir Alışveriş Merkezi'ndeki mağazaları ve Şişli Osmanbey'de bulunan ToyseToys mağazasını gezdik. ToyseToys mağazası diğer oyuncakçılara nazaran hobi mağazası olarak geçtiği için mağazada bulunan model arabalar daha detaylı ve ürün çeşitliliği bakımından daha fazla ürüne sahip. O yüzden ben de koleksiyon alışverişlerimi genellikle bu tarz mağazalardan yapıyorum. Sizler de benim gibi koleksiyon modelleri arıyorsanız bu mağazalardan alışveriş yapabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.